Allah ömürler versin, Allah ömürler versin, Allah ömürler versin. Hünkârım, bu gazetenin akşam baskısında İngilizlerin ve Almanların teklifi açıklanmış. Affınıza mağruren.
Bu nasıl olur paşa?
Hünkârım, bu malumatın bizden sızmış olması namümkün. Diğer taraftan hünkârım, İngilizlerin de Almanların verdiği tekliften haberi yok ki.
Bizi köşeye sıkıştırıyorlar.
Hünkârım, eğer bu işi Almanlara verirsek büyük nümayiş çıkar. Halk bu konuda çok hassas.
Eğer İngilizlere verirsek, istediklerini altın tepsiyle onlara sunmuş oluruz.
Hünkârım, ne emredersiniz?
Evvela demiryoluyla alakalı planlarını öğreneceğiz. İngilizler bu işi engellemek istediler. Beceremeyince kendileri yapmak istiyorlar. Bir tertipleri var ki bu işi yapmak istiyorlar.
Teklifimizi aldınız.
Aldık.
O zaman nasıl yapacağımıza dair konuşmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Çünkü gazeteler rakamları bastıktan sonra Almanlara vermeniz mümkün değil.
Çok düşük bir teklif vermişsiniz. Para kazanamayacağınız aşikar.
Siz o kadar dert etmeyin onu. Biz size bir demiryolu yapacağız. Tam istediğiniz gibi çok güzel bir demiryolu.
Bir tertibiniz var anlaşılan.
Kim bilir?
Ben
Maalesef. Bu sizin hafiyelerinizin ulaşabileceği bir yerde böyle ulu orta konuşulmadı.
tertibinizi ve sırlarınızı mutlaka öğreneceğim.
Dedim ya, bunu yapamazsınız. Sizin hafiyelerinizin duyabileceği bir sır değil bu. Ama siz bu sırrın peşinde koşarken ben de Londra'ya içimize kadar soktuğunuz o hafiyeleri bulup cezasını vereceğim.
Bay Heckler, bugüne kadar böyle açıktan düşmanlık eden olmadı bana karşı. Sizi sevdim. Karşıma gelenler hep sinsi bir şekilde kimlik değiştirdiler.
Cesur değillermiş diyelim.
Cesurum diyorsunuz yani.
Öyleyim.
Lakin şunu unutmayınız. Harpte evvela cesurlar ölür.